Nikah işlemlerimiz tamam. Bu gece seni babandan isteyeceğim.
Selam söyle hepsine. Çok özledim onları.
Haftaya duruşmam var. Çıkacaksın burada.
Ya çıkamazsam? Ya yıllarca kalırsam?
Olsun. Sen nerede olursan ol. Ben seni sevmeye devam edeceğim zaten.
Bak Berat, ben seni beklerim. Ama sen kesin kararlı mısın benimle evlenmek istediğin?
Sus. Bir daha ağzından bu lafı duymayacağım artık. Sen benim karım olacaksın. İşte o kadar.
Posta. Ahmet Yılmaz. Yusuf Altın. Rıza Öz. Siraç Bakırcı.
Kimden acaba?
Herkese mektup geliyor, bizim Cilalı harıl harıl yazıyor. Ne iş?
Uğraşma artık şununla.
Sen inandın yani buna.
Sen inanmadın mı?
Hayır, inanmadım. Kimden gelmiş?
Öğretmenden.
Rıza öğretmenden.
Gittiği cezaevinden yazmış.
Çıkacak hali yok ki. Ne yazmış?
Ne yazacak? Geçmiş olsun diyor. Gittiği cezaevini anlatıyor.
İnci gibi de yazısı varmış ha.
Oğlum herif öğretmen lan.
Neyse sen oku sonra anlatırsın bana.
Nikah işlemlerinde bir sorun yok değil mi?
Çıkmadı. Yarın bu saatlerde geleceğim. Nikahımız kıyılacak. Ama bir sorun var ya.
Ne sorunu?
Ya baban seni bana vermezse?
Pis
Hep gül böyle Zeliha. Hep gül. Sana bir şey getirdim. Kontrolden sonra koğuşa getirecekler.
Ne?
Sürpriz.